Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda siyasi alanda yapılan inkılaplar, çok partili döneme geçiş denemeleri ve bununla birlikte ortaya çıkan Şeyh Said ayaklanması, İzmir suikasti ve Menemen olayıyla ilgili bilgiler vereceğim. Hemen siyasi alanda yapılan inkılaplarla videoma başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, inkılap toplum düzenini ve yapısını daha iyi duruma getirmek için yapılan köklü değişiklik ve iyileştirmelerdir. Türk İnkılabı'nın özelliklerine baktığımızda ise bir diriliş ve yenilik hareketidir. Türk İnkılabı evrenseldir, modern ve çağın gereklerine uygundur. İnkılaplar birbirinin tamamlayıcısıdır. Türk İnkılabı evrenseldir, ulusal egemenliğe dayanmaktadır ve dogmatik değildir. Peki Türk İnkılabı'nın amaçları nelerdir arkadaşlar? Türk İnkılabı'nın amaçları Türkiye'yi çağdaş toplum seviyesine ulaştırmak, ulusal egemenliği yerleştirmek, milletin refah seviyesini yükseltmek, Türk ekonomisini kendine yeter duruma getirmek, Batı ile bütünleşmek ve Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını sürdürmek olmuştur. Siyasi alanda yapılan inkılaplar: saltanatın kaldırılması, Ankara'nın başkent olması, Cumhuriyet'in ilanı ve halifeliğin kaldırılması şeklinde. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırılması. Saltanatın kaldırılmasına doğrudan doğruya yol açan olay, Türk Kurtuluş Savaşı'nın başarıyla sonuçlanmasından sonra toplanması öngörülen Barış Konferansı'na Ankara ve İstanbul hükümetlerinin birlikte davet edilmeleridir. Saltanatın milli egemenlik ilkesine aykırı olması ve bazı çevrelerin hala saltanat yönetimini istemesi de yine saltanatın kaldırılmasına yol açan olaylardır diyoruz. Saltanatın kaldırılmasının önemi nedir peki arkadaşlar? Saltanat kaldırılarak Lozan'da ikilik çıkması önlendi. Milli egemenlik ilkesi güçlendirildi. Osmanlıların siyasi varlığı sona erdi. Devlet başkanı sorunu ortaya çıktı. Siyasi yetki ile dini yetkinin birbirinden ayrılmasıyla laiklik yönünde ilk adım atılmış oldu. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Ankara'nın başkent olması. Ankara'nın coğrafi konumunun başkent olmaya uygun olması, Anadolu'nun tam ortasında yer alması ve bu yönüyle güvenli olması, etrafının dağlarla çevrili olmasının işgal edilmesini zorlaştırması, Ankara'nın batı cephesine yakın olması, Batı Anadolu'dan ve İstanbul'dan gelen demir yollarının Ankara'ya kadar ulaşması, bundan dolayı ulaşım ve haberleşme imkanının daha kolay olması, Ankara'nın daha önceden işgale uğramamış olması, Ankara'nın İstanbul'a da yakın olması, bu sayede İstanbul'daki gelişmeleri daha yakından takip etme imkanına sahip olması, son zamanlarda bilhassa halk arasında İstanbul'un siyasal ve toplumsal çevresine karşı duyulan güvensizliğin iyiden iyiye artmış olması ve Ankara'nın milli mücadelenin sembolü haline gelmesi, Ankara'nın başkent olması yönünde süreci hızlandırmıştır ve katkısı bulunmuştur. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanı. Cumhuriyet'in ilanı hukuksal olarak ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü gerçekleşen oturumunda Mustafa Kemal'in hazırladığı anayasa değişikliği teklifinin kabul edilmesiyle Türkiye Devleti'nin yönetim şeklinin cumhuriyet olarak belirlenmesidir. Türk toplumunu çağdaşlaştırmayı amaçlayan Türk devriminin bir parçasıdır. Diğer yenileşme ve reformlarında önünü açan bir siyasal inkılap hareketidir. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört Halifeliğin kaldırılması. Halifeliğin kaldırılması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört günü çıkardığı kanunla halifelik makamının kaldırılmasıdır. Devletin laikleştirilmesi yolunda yapılmış siyasi bir devrimdir. on altıncı yüzyıldan itibaren Osmanlı padişahlarının taşıdığı, son Osmanlı padişahı Vahdettin'in ülkeyi terk etmesinden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Abdülmecit Efendi'ye verilmiş olan halifelik unvanı ortadan kalkmıştır. Meclisteki gelenekselci hilafet taraftarları hilafete siyasal bir otorite kazandırmak istiyorlardı. Halife Abdülmecit Efendi'nin hilafet ödeneğinin arttırılması ve İstanbul'a gelen resmi heyetlerin kendisini de ziyaret etmeleri yolundaki istekleri halifeliğin kaldırılması sürecini hızlandırmıştır. Halifeliğin kaldırılmasının sonuçları. Laik cumhuriyet önündeki engel kalktı. İkili yönetim görüntüsü sona erdi. Milli egemenlik tam olarak sağlanmış oldu. Ümmetçilikten ulusçuluğa geçildi. İnkılapların gerçekleşmesi hızlandı. Dış politikada tam bağımsız şekilde hareket edilmesi sağlandı. Çok partili döneme geçiş denemeleri, Halk Fırkası'nın kurulması, ordunun siyasetten ayrılması, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması ve Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması şeklinde sıralayabiliriz. bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulan Halk Fırkası'nın özelliklerine baktığımızda Cumhuriyet tarihinin ilk siyasi partisidir. Başkanı Mustafa Kemal'dir. Tüzüğünde altı Atatürk ilkesi vardır. Laikliğe ve Cumhuriyete saygılıdır. Türk tarihinin en uzun ömürlü partisidir. Sonra C H P adını almıştır diyoruz.
Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinin ilk muhalefet partisidir. Mustafa Kemal Paşa'nın eski silah ve dava arkadaşları olan Kazım Karabekir, Rauf Bey, Ali Fuat Paşa, Refet Paşa ve Adnan Bey'in öncülüğünde on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulmuştur. Parti tüzüğünde Cumhuriyet ilkesinin, liberalizmin ve demokrasinin benimsendiği belirtilirken aynı zamanda dini inançlara da saygılı olunduğu açıklanmıştır. Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte baş gösteren Şeyh Said isyanı dolayısıyla Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası iktidar tarafından eleştirilere maruz kalmıştır. Dönemin Başbakanı Ali Fethi Okyar istifa etmiş ve güven oyu alarak başbakan olan İsmet Paşa, Takriri Sükun Kanunu'nu yürürlüğe koyarak basına ciddi cezalar kesilmesinin yolunu açmıştır. Bu arada Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması süreci hızlanmış ve fırka beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kapatılmıştır. on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said ayaklanması. Şeyh Said ve adamlarının saltanat ve hilafeti geri getirmek istemeleri, Terakkiperver Cumhuriyet Partisi'nin sert muhalefeti, laiklik karşıtı görüşleri, İngiltere'nin o sıralarda görüşülen Musul meselesini kendi çıkarları doğrultusunda çözebilmek için bölge halkını kışkırtması ve ayaklamaları, ayaklanmaları desteklemesi, Doğu ve Güneydoğu'da ayrılıkçı akımların gelişmeleri sonucunda Şeyh Said adında bir kişi etrafında topladığı cahil kişilerle birlikte hükümete karşı ayaklanmıştır. Bu isyanın amacı Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmak ve Osmanlı devlet düzenini geri getirmekti. Ayaklanma on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte Diyarbakır Ergani ilçesinin Piran köyünde başlayarak kısa sürede Elazığ, Erzurum, Muş, Bitlis ve Diyarbakır'da etkili oldu. İngilizler isyancılara silah ve cephane yardımında bulundular. Ali Fethi Okyar hükümeti isyanın bastıramayınca istifa etti. Yeni hükümeti kuran İsmet Paşa ise isyanı bastırdı. Şeyh Said isyanı için alınan önlemlere bakıyoruz. Şimdi de bölgeye ordu gönderilmiş, Doğu ve Güneydoğu'da bölgesel seferberlik ilan edilmiş, dört Mart bin dokuz yüz yirmi beşte Takriri Sükun yasası çıkarılmış ve bu kanun bin dokuz yüz yirmi dokuz yılına kadar yürürlükte kalmıştır. İstiklal mahkemeleri kurulmuş ve suçlular bu mahkemelerde cezalandırılmıştır.
Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmaya yönelik isyan, ilk isyan bastırıldı fakat Türk ordusu yıprandı. Ayaklanmada rolü olduğu gerekçesiyle Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kapatıldı. Ayaklanma nedeniyle Musul sorunuyla yeterince ilgilenilememiş ve Irak İngiltere'ye verilmişti. Türkiye'de çok partili hayata geçiş için yapılan ilk deneme başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Yani Şeyh Said isyanı, isyanı Türkiye'de çok partili hayata geçiş için ortamın uygun olmadığını göstermiştir arkadaşlar. Şeyh Said isyanı sonucunda başa geçen e, dört Mart bin dokuz yüz yirmi beş Takriri Sükun Kanunu. Takriri Sükun Kanunu'na göre hükümet, Cumhurbaşkanı'nın onayı ile gericiliğe ve ayaklanmaya, memleketin sosyal düzeninin ve huzurunun bozulmasına neden olan bütün kuruluşları kapatabilecekti. Takriri Sükun dönemi Türkiye'de çok partili demokratik hayatın ertelenmesine sebep oldu. on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı İzmir Suikasti. İzmir Suikasti Mustafa Kemal Paşa'ya on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde İzmir'de yapılması planlanan suikast girişimidir. Suikast girişiminden sonra Mustafa Kemal, benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözünü söylemiştir. Arkadaşlar bundan önceki bazı savaşlarda da Atatürk'ün söylemiş olduğu sözler üzerinde durmuştum. Altını çizin demiştim çünkü soru olarak gelebiliyor. Mustafa Kemal Paşa'nın, Mustafa Kemal Atatürk'ün şu kurduğu cümleyi nerede kurmuştur, hangi savaş sonunda kurmuştur ya da hangi olay sonunda kurmuştur şeklinde sorular gelebiliyor. Yine bu söylediği sözünde altını çizmenizde fayda var derim. Ve yakalanan suikastçiler İstiklal Mahkemelerinde yargılanmıştır. bin dokuz yüz otuz Serbest Cumhuriyet Fırkası. Serbest Cumhuriyet Fırkası Gazi Mustafa Kemal'in önerisi ve onayıyla Ali Fethi Bey tarafından on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda kurulmuştur. Kısa sürede gelişen bu parti halk tarafından da büyük ilgi görmüştür. Ali Fethi Okyar, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın iktidara ancak Cumhurbaşkanı ile çatışarak gelebileceğini düşünerek bunun çok ağır sonuçlar yaratacağı inancıyla on yedi Kasım bin dokuz yüz otuzda partiyi feshetmiştir.
Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın özelliklerine bakıyoruz. Seçimler tek dereceli yapılacaktır. Kadınların siyasi haklara kavuşması sağlanacaktır. Ekonomide liberalizmi benimsemiştir. Cumhuriyetçi, laik ve milliyetçi esaslara bağlı kalınacaktır. Vergiler halkın gücüne göre belirlenecektir. Vatandaşların elinde yeterli sermaye birikimi yoksa bu konuda devletin gücünden yararlanılacaktır. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz Menemen Olayı. Arkadaşlar, Menemen olayı Şeyh Said isyanından sonra Cumhuriyet rejimini yıkmaya yönelik ikinci isyandır. Manisa'da Mehdilik iddiasında bulunan ve daha sonra Menemen'e gelen Derviş Mehmet ve adamları tarafından çıkarılmış bir isyandır. İsyancılara müdahale eden Asteğmen Kubilay'ın öldürülmesi üzerine artan olaylara askeri birliklerin müdahale etmesiyle suçlular yakalanmıştır. Burada biz neyi görüyoruz arkadaşlar? Menemen olayı ülkede demokrasi için şartların henüz oluşmadığını ortaya koymuştur. Ancak çok partili hayata geçiş ne zaman gerçekleşecektir? bin dokuz yüz kırk altı yılında gerçekleşecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinize iyi çalışmalar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.